Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yine PES iki bin yirmi dört oynayacağız arkadaşlar. Uzun zamandır PES oynamıyordum. Ta iki hafta falan oldu herhalde. Arkadaşlar bu arada benim kankam Çağatay da PES oynamış. Çok güzel oynadı bence. Yani benden sonra en iyi PES oynayan olabilir Çağatay. Kankam gerçekten çok iyi oynadı. Bu arada benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Çağatay'ın kanalına da unutmayın. Bir de Göksu'nun kanalı var arkadaşlar. Onun kanalına da abone olmayı unutmayın. Beni onu birisini ifşa, bir tane kızı ifşalamıştım. Onun adı Göksu'ydu. Onun kanalına da abone olabilirsiniz. Panenka abi Drogba kaçırıyor ya. Bu ne ya? Üf ya, rezil oldum. Bu arada arkadaşlar edit videolarını başkalarından almıyorum. Çağatay beni Çağatay demişti ki kanka sen başkalarının edit videolarını alıyorsun. Kankama dedim. Hayır kanka dedim. O bana inanmıyor. Ama gerçekten PES'i çok iyi oynuyor. YouTube kanalında da bayağı iyi videolar var. Çağatay kankamın. Şimdi ben buraya gireyim. Ben yedinci klasmandayım. Kankam sekiz veya onuncu klasmandaydı, hatırlamıyorum. Arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Gelmiyor ki rakip ya. Rakip gelsin. Evet geldi. Rakibimiz oha. Ben, benden birazcık güçlü ama yenmeye çalışacağız. Arkadaşlar bu arada kadroma yeni birisi geldi. Erling Braut Haaland. Adamın kadrosuna baktığımızda yüz, yüz, yüz bir, yüz, oha.
Arkadaşlar yarın da video gelecek. Arkadaşlar yorumlara atın hangi oyunu oynayalım yarın. Subway Surfers mı Brawl Stars mı arkadaşlar yoruma yazın. Adamı iki saattir bekliyorum, adam gelmiyor. Evet. Maç başlayacak. Benim takımım adı niye Galatasaray sayıydı? Öyle yapmışım. Ben başlayacağım maça. Ver Salah. Salah. Hızlı ilerliyor. Biz gol yiyeceğiz herhalde. Haaland. Haaland. Top, topu tutsana Haaland. Baskıda tutmam lazım. Eyvah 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 eyvah, ne yaptım ben, ne yaptım? Kaleye dön. Musiala. Şimdi Kevin De Bruyne. Mbappe. Joao Cancelo. Pedri. Abo, biz yenileceğiz galiba. Van Dijk. Anam. Anam anam. Eyvah eyvah eyvah, yapma sakın sakın. Oh. Abi bu şanssızlık nedir ya? Nereden geliyor bu şanssızlık benim? Musiala oyna. Neymar. Al Musiala. Musiala senin. Sen atsana orada ya. Atmıyor işte ya. Ya Van'da oğlum niye atmıyorsunuz? Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Hadi Mbappe sen hızlısın. Koşabilirsin sen. Taça çıkarma o topu. Taça çıkarma ya. Aa! Hadi. Yahu Haaland. Haaland. Oha ya. Eyvah yapma sakın. Sakın onu yeme. Yemezsin onu. Kale. Abi Çağatay benden daha iyi oynadı yemin ediyorum ki. Hocam faul. Hocam bize faul. Bak onlara verirsen gerçekten. Aha bak Santra'da faul etmiş.
Ekranımızı değiştireceğim bak. Hadi Kevin De Bruyne lan. Dışarı çıktı ya. Kaleci Oliver Kahn. Ben iki sıfır yeniliyorum. Ben niye konuşuyorum? Al onu. Rüdiger. Rodri. Eyvah eyvah. Koş koş. Önüne koş. Şimdi. Abi Salah'a geçit vermiyorlar ki. Onlar da Salah var. Kaleye dön. Offside. Oh, offside. Biraz önünde durmuş. Ha video bitecek, ben nasıl oynayacağım? Tam video bitecek. Hadi. Halat. Halat. Halat koş halat. Halat önümde koş. Sen çok hızlısın. Ortaya aç içeri. Vur. Muhammed Salah. Ya Muhammed Salah ne yapıyorsun ya? Bastoni hadi. Bastoni alırsın. Bastoni. Ne oluyor lan? Aha, abo abo abo. Lan ne yapıyorsun? Lan Allah'ım yarabbim ne yapıyorsun? Lan olamaz. Yani mükemmel bir gol daha yedik. Abi ben, ben niye rezil oluyorum? Keşke Çağatay gibi oynayabilsem he. La ulo. Uh. Aha kimi koş kimi. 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 Kimi vur kimi. Kimi vur. Kimi gol. Kimi. Keltoş gibi.
There will be three minutes added time.
Adam. Abo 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 yemeyelim yemeyelim beyler yemeyelim beyler. Beyler yemeyelim diyorum, siz nereye atıyorsunuz? Rodri. Abici ben bunu on dört dakikaya nasıl sığdırabileceğim? Santos'la oynuyorum. Neymar'ın ilk takımı.
And a quick announcement today that there will be a Today's match is now on sale in the stadium.
Şimdi adamı iki saat bekleyeceğiz burada. Ne yapıyor ya? Ne yapıyor? Oyuncu değişikliği mi yapacak? Ne yapacak? Oha, doksan dokuzluk kaleci. E ben yenildim. Sonunda adam geldi. Mbappe. Lan kullan, yemin ederim döveceğim ha. Aha, Haaland. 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 Olamaz ya. Arkadaşlar üç iki gol Muhammed Salah. üç iki golü görmediniz. Hadi. Hadi. Adamlar baskıya gelmiyor. Koş. Orta. Kafa gol. Muhammed Salah. Salah. Gol üç üç. üç üç. Tam bir geri dönüş üç üç. İşte bu. Muhammed Salah iki tane yapıştırdı. Ne oluyor lan? Takım. Takım ne yapıyorsunuz takım? Abicim maçı üç üç berabere bitirdik ya. Geri dönüş yaptık. Son bir maç oynasam mı bilmiyorum ki. Arkadaşlar şimdi ma- maçımızı oynadık. Ve size şimdi takımımda neler eksik göstereceğim. Arkadaşlar takımımda hala çok hızlı koşmuyor. Onun hızını arttırmamız lazım. Bu arada oyuna şöyle bir güncelleme de geldi. İsterseniz oyuncuyu buraya da koyabilirsiniz. Yani iyi bir güncelleme olmuş. Arkadaşlar Arkadaşlar ödüllerimizi alalım. Görüşürüz.